Evet, 98.5 Kent Radyo dinleyicileri, TV Kent izleyicileri ve Mersinli.net okurları. Bugün Mezitli'deyiz, Mersin Mezitli'de Soli'deyiz, Pompeiopolis'teyiz ve buranın hem tarihiyle ilgili hem de çok çarpıcı detaylarla ilgili yanımda değerli bir isim var. Kendisini Mersin kamuoyu yakından tanır. Gazeteci yazar Seyrani Solugan'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba Derşah Bey.
Şimdi öncelikle biz buranın tarihiyle bir başlayalım. Şu anda tam içerideyiz. Antik kentin içerisindeyiz. Sütunları görüyorsunuz, yıkılmış hepsi. Ve buradan resmen bir tarih fışkırıyor. Ama baktığımız zaman sanki böyle çok fazla turistik değilmiş gibi terk edilmiş bir şekilde tam viran olmuş bir şehrin içerisindeyiz.
Zaten burası adı üstünde Viranşehir. Burası da viran olmuş durumda. Aslında şu anda bulunduğumuz nokta dünya tarihi açısından en önemli yerlerden birisi. Doğu Akdeniz'in en büyük antik limanı burada. Sonra bundan 2500 yıl önceki nüfusu 250 bin olan bir kentin sütunları, kalıntıları burada. Biraz daha ileride astronomi biliminin kurucusu ve matematikçi, şair, çok önemli bir isim. Hatta Ay'daki bir kratere ismi verilecek kadar önemli bir isim olan Aratos'un anıt mezarı da burada. Hepsi bir arada ama maalesef gördüğünüz gibi viran şekilde bekliyor.
Evet, yani şimdi son dönemlerde biliyorsunuz işte Göbekli Tepe bulundu, tarih yeniden yazıldı. Burada da bir tarih olduğu söyleniyor ve siz bu konuların birçoğuna şahit olmuş bir gazeteci olarak gerçekten burada bir tarih var mı? Mersin turizmi, Mersin kültürü burayla birlikte şekil alabilir mi? Bu konunun detaylarını sizden öğrenmek isteriz.
Burası dedim ya dünya tarihi açısından çok önemli bir yer. Hani sadece liman, antik liman başlı başına tam bir tarihi değer. Onun yanında antik limanı geçiyoruz. Burası çarşı bölümü ve biraz da vitrin bölümü burası. Sütunların olduğu bir yer. Kilometrelerce giden bir sütunlar var. Tabii ayağa kaldırılabilirse. Bu bölüm var ve arka tarafta bahçelerin arasında höyük kısmı var. Orada amfiteyatro var, işte yerleşim yerleri falan var. Tabii şu etrafta gördüğünüz tüm bahçelerin altı aslında bir tarih. Çünkü dedim ya bunlar 2500 yıl önce buranın nüfusu 250 binmiş. O zaman şimdiki gibi dikey mimari de yoktu. Doğal olarak yatay mimari olduğu için siz aslında her ağacın altında bir tarihi değerin yattığını hesaplayabilirsiniz. O yüzden çok önemli bir yer burası. Milattan önce işte 15. yüzyılla işte 9. yüzyıl arasında burada yerleşim olmuş. İşte insanlar burada yaşamışlar. Dünya ticareti burada dönmüş. Adı üstünde Solay, yani Soli kenti burası. Güneş kenti anlamına geliyor. Burası çok güneş alan bir kent olduğu için. Böylesi önemli bir kentin bir an önce gün yüzüne çıkartılması gerçekten dünya tarihine katkısı, aynı zamanda ülke turizmine, Mersin turizmine katkı sağlayan bir yer haline gelmesi gerekiyor bence bir an önce.
Peki, çok doğru söylediniz. Peki ben size burada çok önemli bir soru soracağım. Hem dinleyicilerimiz hem izleyicilerimize de yani bu konu hakkında bilgi vermenizi rica edeceğim. Şimdi burada biliyorsunuz ki o kadar çok Turizm Bakanı geçti ve işte Kültür ve Turizm Müdürü geçti. Yani buradan aslında birçok yetkili geçti Mersin'den. Mezitli'den de birçok belediye başkanı değişti biliyorsunuz. Kuruldu kurulalı. Peki bu süreç içerisinde hiç kimse buraya el atmadı mı, çabalamadı mı burası için?
Yok, çabalamadı dersek yalan söylemiş oluruz çünkü çabalandı. Mesela burada 99 yılında kazılar başladı. İşte Mezitli Belediyesi'nin desteğiyle başladı. Kültür Bakanlığı'nın öncülüğünde başladı. Profesör Doktor Remzi Yağcı başkanlığında, kazı başkanlığında burada bir kazı yapıldı ve sütunlar birçoğu bugüne kadar çıkartıldı. Hatta 2011'den sonra da 2010 2011'den sonra da Mezitli Belediyesi bu kazıların büyük bölümünü üstlendi zaten. Yani kazıyı organize etme işini üstlendi. Ancak işte son 2 yıldır maalesef burada bir kazı yapılamıyor.
Peki neden yani burada bir kazı başlatıldı? Bu kazı neden devam edilmedi? Neden durdu? Neden ilerlemediler? Çünkü biliyorsunuz ki Mersin turizm açısından çok önemli şehirlerden bir tanesi. Bakın daha yeni bir havalimanı yapıldı Tarsus'ta ve Mersin şu anda turizmi çok hızlı bir şekilde canlanacak bir şehir. Ama buna rağmen neden bunlar devam edilmedi?
Aslında burada iyi niyetli bir girişim yapıldı. Buradaki kazıların daha doğrusu daha çok dünya gündemine gelebilmesi için dönemin belediye başkanı tarafından, Neşet Tarhan tarafından bir çalışma yapıldı. 2021 yılında işte çeşitli odalara gidildi. İşte Ticaret Sanayi Odası, Deniz Ticaret Odası, hatta Mersin Limanı ile görüşmeler yapıldı. Buraya bir kaynak aktarılması düşünüldü. Hatta Neşet Tarhan'ın görüşü burada ilk önce bu antik limanın antik alanın değil, Soli Pompeiopolis'in değil, antik limanın kazılması yönündeydi. O antik limanın ortaya çıkarsa işte dünyanın gözü buraya çevrileceğini düşünüyordu. Ancak tabii ki o zamanki bürokratik işlemler, işte çünkü bir kazının başlayabilmesi için Kültür Bakanlığı'ndan bazı şeylerin gerçekleşmesi gerekiyor. Pratikte teoride olduğu kadar kolay olmuyor bazı şeyler. Onun hatası oldu. Neşet Tarhan önce bu antik limanın kazılması için bir kamuoyu oluşturdu. Önemli de bir başarı sağladı. Hatta ben birçok görüşmeye ben de katıldım. Deniz Ticaret Odası'ndaki toplantıya katıldım. Orada gereken desteğin verileceğini söylendi. Hatta bayağı da ekonomik katkı sağlanacaktı. Sonra ben Ticaret Sanayi Odası'ndaki toplantıya da katıldım. Orada hatta o dönem yönetim kurulu üyesi olan Hakan Sefa Çakır, şimdi MTSO Başkanı oldu. Ama o zaman yönetim kurulu üyesiydi. Hatta dedi ki ya buranın tamamının kazılması için ne kadar para gerekiyor dedi. Yani o zamanki parayla şimdiki parayla tabii ölçülemez. O zamanki parayla dedi ki işte 10 milyon yeterli denildi. Ondan sonra aa dedi bu 10 milyon dedi bizim ticaret sanayi odasını çıkartabilmesi lazım dedi. Öyle de rahat konuştu ki biz de aa dedik yani bu kadar kaynak kolay bulunabiliyorsa herhalde bir sonuca ulaşırız diye umduk. Fakat işte pratikte böyle gelişmedi. Yine Neşet Tarhan'ın ben iyi niyetli ama sonucu kötü olan bazı girişimleri oldu bu esnada.
Nasıl bir girişim peki?
Mesela belli yerlerden para kaynakları sağlandı dedim ya, işte odalardan miktar tam bilmiyorum ama odalardan belli miktarda paralar alındı. Sonra Mersin Limanı'ndan 500 milyonluk, o zamanki parayla 500 bin liralık bir fon sağlandı. Hatta bir de protokol imzalandı Mersin Limanı'yla Mezitli Belediyesi arasında. Ancak Neşet Tarhan hesaplamadığı bir şey vardı. Protokol yapma yetkisi Kültür Bakanlığı'na ait. Yani Mezitli Belediyesi burada sadece ancak destekçi ve iştirakçı olabilir ama yani onun para toplama, bir protokol imzalama yetkisi yoktu. Böyle olunca da bu sefer kavram karmaşası doğmaya başladı. İşte Kazı Başkanı Remzi Yağcı ile Neşet Tarhan arasında bir çekişme demeyeyim de bir protokol sorunu yaşanmaya başlandı. İşte mesela burada toplanan paranın nasıl kullanılacağı ile ilgili sorunlar yaşandı. İşte buranın ne şekilde kazılacağı sorunlar yaşandı. Mesela Neşet Tarhan liman kısmı kazılsın deniyordu ancak bunun için bir yetki gerekiyordu. Remzi Yağcı'nın tek başına gidip de hadi ben limanı kazmaya başlayacağım diye bir karar verme yetkisi yoktu. Böyle bir durum olunca da o sürtüşmenin sonucunda Neşet Tarhan bir gün Kültür Bakanı'na bir mektup yazdı. O mektubu da ben daha sonra gördüm, okudum. İşte buradaki kazının sağlıklı yürümesi için Remzi Yağcı'nın görevden alınması gerektiğini savunan bir mektup yazmıştı. O zaman bak o da çok iyi niyetli olarak yaklaşan bir o dönemin bakanı vardı. Daha sonra bakanlıktan yatırımlarla ilgili bir yöneticiliğe geçti. Lütfü Elvan'ın da büyük desteği vardı Neşet Tarhan'a. İyi niyetli bir şey yapmak isterken birden Kültür Bakanlığı kazılar Remzi Yağcı'yı görevden aldı ve kazıları durduruverdi. Yani yaklaşık 2 yıldır burada hiçbir kazma kazılmadı. Burası da olduğu gibi kaderle terk edildi.
Evet, şimdi baktığımız zaman değerli izleyiciler ve dinleyiciler, baktığımız zaman geçtiğimiz günlerde Mersin'de bir limon problemi yaşandı. Ve bu limon problemiyle ilgili ne oldu? İşte bir kamuoyu oluşturuldu, bir lobi oluşturuldu ve bu lobi Ankara'ya gitti ve 24 saat içerisinde bu problemi çözdü. Şimdi bakıyorsunuz aynı şekilde turizmin bu kadar önemli olduğu bir kentte, bir şehirde böylesine güzel bir tarih varken bu tarih nedense hiç değerlendirilemiyor ve 2 yıldır burada herhangi bir şey yapılmıyor. Biz istiyoruz ki bu kazılar tekrardan devam etsin ve bu bahsettiğimiz işte tarih ve kültürel zenginlikler Mersin'e tekrardan kazandırılsın. Evet, az önce bir mezardan bahsettiniz burada. Aretos'un mezarı dediniz. Onunla ilgili biraz açıklar mısınız?
Şimdi sadece buranın zenginliği antik limanı ve Soli Pompeiopolis antik kentiyle sınırlı değil. Burada astronomi biliminin kurucusu Aratos'un anıt mezarı var. Yani mezar diyemeyiz çünkü burada mezar olduğuna dair bir kalıntı yok ama anıt mezarın olduğuna dair çeşitli araştırmacıların, çeşitli tarihçilerin, o dönemin tarihçilerinin yaptığı, işaretlediği yer var ve burada bir anıt mezar bulundu. Ve o dönemin şeyine göre Aratos'un olduğu söyleniyor anıt mezar. Hatta Aratos'un adı zaten Solili Aratos diye geçer. Yani burada doğduğu için adı da öyle anılır. Yani Solili Aratos diye anılır. Onun bile gün yüzüne çıkartılması bir tarihi zenginlik olmanın yanında bize turistik zenginlikti de. Bu da mesela yarım kaldı. Bu kazılara bırakılınca o da yarım kaldı. Remzi Yağcı döneminde o anıt mezarın önce yeri özel bir vatandaşa aitti. Neşet Tarhan gitti bu vatandaştan ricayla burayı bir dönümlük yeri kamulaştırdı. Sonra bu kamulaştırmayı tek tapuya dönüştürüldü ve bu Kültür Bakanlığı'na devredildi. Şu anda Aratos'un anıt mezarının olduğu yer Kültür Bakanlığı'nda. Ama kazılar tamamlandı, tabana ulaşıldı, tüm taşlar ortaya çıkartıldı. Ancak bunun regülasyon ve restorasyon çalışmaları yapılamadı. Niye? Çünkü kazı ekibi görevden alındı. O dönemde Mersin Üniversitesi'ndeki arkeoloji bölümü de acaba onlar görevden alınırsa kazı bize verilir mi hevesiyle onlar da bu işe birazcık hevesle yaklaştılar. İşte görevden alınsın diye benzer şeyler yaptılar. Bu sefer ne oldu? Hepsi birden durdu. Biz Solli Aratos'u şu anda Tarsuslu filozof olarak izlemek zorunda kalıyoruz. O da ayrı bir zaten muamma konusu. Aslında Aratos bir filozof değil. Yani hatta felsefe üzerine hiçbir kitabı da yok. Ama astronomi üzerine kitabı var. Ama matematik üzerine kitabı var. Ama mesela Felsefe üzerine hiçbir kitap yok ama nedense Tarsus'a gidince bu filozof Aratos oldu. Bence hani ben kesin emin değilim ama bence oradaki isim, yani filozof olan isim başka bir isimle karıştırılıyor. Yani Aratos'la karıştırılıyor. Aratos oysa tamamen farklı birisi. Tamamen bir bilim adamı ve astronomi biliminin kurucusu ve bu yönde kitabı da var yani. Bu yüzden çok önemli bir adamken biz şu anda işte Tarsus'ta felsefeci, filozof Aratos olarak tanınır hale geldik.
Evet, bilgiler için çok teşekkür ederim. Umarım Mersin kamuoyu bu konuyla ilgili acil çözüm üretir ve buranın kazı çalışmaları tekrardan el birliğiyle başlar ve bu kaybolan kültür, tarihi zenginlikler tekrardan Mersin'e kavuşturulur. Var mı eklemek istediğiniz?
En büyük dileğimiz o. Yani burada böyle bir zenginlik yatarken bunun sadece gelir olarak ya da ekonomik zenginlik olarak bakmayın olaya. Böyle bir kültürel bir zenginliğin, tarihi bir zenginliğin böyle olamıyor olması çok kötü bir şey. Üstelik Mersin'de hani kazı yapılan alan kalmadı gibi bir şey. Hani biz bunları biraz daha kaderine terk ettik. Bizden sonraki nesillere belki de bıraktık buranın kazılmasını, ortaya çıkartılmasını. Ama o esnada kim bilir işte bu ağaçlar büyüyecek, köklerini daha çok salacaklar, daha çok tahrip olacak. Belki burası sit alanı konumu değişecek ve doğal olarak bir süre sonra bakacaksınız ki burada hemen yakınlarda binalar oluşmaya başlayacak. Hatta belki de Soli Pompeiopolis sitesi diye bina, apartmanlar satılmaya başlanacak işte ya da Soli manzaralı villalar diye satılmaya başlanacak ve biz bunlara tanık olmadan önce bunların kazılması gerekiyor, kamulaştırılması gerekiyor ve bunun kültürel zenginliğimize katılması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi şu anda en azından 2 yıldır o normalde yavaş ilerleyen kazımız bile durmuş durumda, yok olmuş durumda.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet, değerli izleyiciler ve dinleyiciler, bugün Mersin Mezitli'deydik, Viranşehir'deydik. Viran olmuş bir şehrin içerisinden sizlere seslendik. Buradaki kültürel zenginliği, unutulmuş tarihi gün yüzüne çıkartmak için Mersin'in deneyimli isimlerinden gazeteci yazar Seyrani Solugan'la birlikteydik. Bir başka programda, bir başka yerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.